Ah, Herobrine gel lan buraya. Herobrine, Herobrine.
All night, drink, drink, all night, all night, push up on it, all night, all night, party all night long.
RuLingGame arkadaşlar, bugün Minecraft Herobrine'in Parkuru adlı parkur map'ini oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir parkur map'i. Birkaç videosunu izledim ve çok hoşuma gitti arkadaşlar. Videoların tamamını izlemedim ama ilk başta hikayesi falan böyle gerçekten de çok hoşuma gitti ve ben de videosunu çekeyim dedim. Beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın gençler. Öte yandan bugünün ilk videosu olan 500. Videoyu özel videosunu da izlemeyi unutmayın. Onu da daha yapmadım ama inşallah yaparım yani. Bakalım şimdi burada ne varmış? Herobrine'in çubuğu var. Bunu alalım, iki tane ve yemek varmış. Bunları alalım ve domuzları öldürelim. Hadi ölün domuzlar. Hepinizi öldüreceğim. Herobrine'in çubuğu da gördüğünüz gibi bayağı bir güçlü arkadaşlar. Dediğim gibi de bu arada videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Neyse, çok da fazla domuz katliam yapmaya gerek yok. Zaten etimiz var bayağı. Önce buraya bir tıklayalım. Herobrine'in parkuru yazıyor. Gerçekten de yani güzel bir map. Burada yapanın ismi falan var arkadaşlar. Adventure modda oynayın diyor. Ama zaten o herhalde şey yapıyordur diye düşünüyorum. Bu ayarlıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Burada bu butona basınca büyük ihtimalle başlayacak gençler. Burada yine bir şeyler yazıyor. O zaman başlayalım. Herobrine'in parkuruna başlıyoruz. Dın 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 dın. <gasps> Bekle, sen kimsin diyor. Benim parkuruma geldin falan diyor. Tam da bilmiyorum gençler. Steve'i bitirdiğim gibi seni de bitireyim mi falan diyor. Eğer hayatta kalmak istiyorsan diyor parkuru bitirmelisin diyor ve yürü git diyor. Gördüğünüz gibi Herobrine Steve'i öldürmüş. Şu alevli gözlerine bakın, ateşli gözlerine bakın ya. Steve'in kafası. Steve <laughs> Steve öldü. Neden Steve'i öldürüyorsun pislik Herobrine? Abi psikopat ya, öldürmüş bir de kafasını orada koparmış ya. Neyse arkadaşlar, bizim de yaşamamız için yani parkuru bitirmemiz gerekiyormuş. Yaşamak istiyorsak parkuru bitirmemiz gerekiyormuş. Ulan Herobrine, sen istedin bunu. Senin parkurunu bitireceğim. Hemen sarı şeyleri giyelim. Ben de hepsini aldım aç gözlü gibi ve başlıyoruz. Evet, parkur level 1. Hemen başlayalım arkadaşlar. İyi şanslar, umarım ölürsün diyor. Ölmeyeceğim Herobrine, ölmeyeceğim. Hayatta kalmaya başaracağım ve öldürebilirsem hatta seni öldüreceğim. Steve'in intikamını alacağım. Steve benim kardeşimdi lan. Adam öldürmüş psikopat gibi Steve'i. Şimdi diyor ki eğer hayatta kalmak istiyorsan parkuru bitirmelisin diyor. Psikopat psikopat parkurlar yapmış. Nereden geldim ben buraya ya? Oha. Bu da gerçekten de bayağı garip bir yermiş. Evet, son yer atlaması kaldı. İlk level bir zaten kolay olması lazım. Evet, tamamdır. Eksiksiz bir şekilde tamamladık. Bu kolay falan diyor.
Level 2'ye geldik şimdi. Dik bariyerler falan dikkat. Ah, Herobrine! Gel lan buraya! Herobrine! Herobrine! İşte bu! Herobrine öldürdüm. İşte bu. Öldü mü lan? Ben de öldüm ama olsun, neyse. Öldüm mü Herobrine? <laughs> Abi orada Herobrine vardı, salladım, neyse. Burada galiba bariyerler var, o yüzden dikkat edin yazmış. Galiba da inşallah Herobrine'i öldürmüşüz arkadaşlar ve buralar cidden bayağı bir zor. Bakalım inşallah başarabiliriz diye umuyorum yani. Parkur yeteneklerimi açmam lazım. Allah, bismillahirrahmanirrahim, düştük evet. İkinci defa öldük. Keşke Herobrine'i öldürmeseydik ya. Değil mi? Yazık oldu şimdi. Aslında öldürdüğümüz iyi oldu. Yoksa biz de ölecektik. Neyse. Abi Herobrine'i kendi çubuğuyla öldürdük de buraya ben nasıl atlayacağım, gözünü seveyim ya. Baya zor bir parkur yapmışlar arkadaşlar. Bunu ben başarabilir miyim açıkçası? Pek bir bilgim yok, başaramıyorum. Allah cezanızı vermesin sizin ya. Cidden sinirlenmeye başladım. Evet, ilk yerde takıldık kaldık ya. Adam harbiden. Allah! Abi şuna bak. Daha zıplamadan yanmaya başlıyorum. Zıplarken yanmaya başlıyorum. Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Nasıl geçeceğim arkadaşlar ben burayı ya? Bakın iyi izleyin şimdi. Allah! Ah geçtim lan, hadi. Hadi düşmeyeyim ya. Düşmeyeyim lütfen, düşmeyeyim. Düşersem tabii de buradan başlayacağım değil mi ya? Allah'ım ya Rabbim, düştüm. Evet, yine düştük arkadaşlar. Game Mode 1'e mi geçsem acaba? Ne yapsam? Birazcık daha deneyeceğim. Olmazsa Game Mode'a geçeceğim. Çünkü cidden hani çok, Allah'ım ya. <laughs> Cidden çok zor bir parkur ya. Kolay değil cidden, gözüktüğü gibi kolay değil. Çok da videoda sıkılmanızı da istemiyorum ve Game Mode 1'e geçiyorum arkadaşlar. Tamam. Mesela buradan düşersem buradan geri dönüp buradan devam edeceğim. Çünkü yani cidden öteki türlü geçmemiz bayağı bir zor oluyor. Aynen böyle yapacağım. Çünkü geçemem yani, video 41 saat falan olmasını istemiyorum videonun. Önemli olan videoda sizlere eğlendirebilmek yani. Ben burada bir saat bunu oynayıp başarsam gerçekten de sıkıcı bir video olacağını düşündüğüm için Game Mode 1'e geçtim ve Game Mode 1'e geçince nedense yapmaya başladık. Her neyse. Hiç sıkıntı değil. Evet, bunu geçtik mi geçmedik mi bilmiyorum ama sanırsam geçtik. Hadi şuraya da şöyle atlayabilirsek, atlayamadık. Geri dönelim hemen. Hop tamamdır. Hop tamamdır. Bu neymiş abi? O oraya açtı. Allah, yine düştük abi. Ve Herobrine çubuğu da benimle birlikte düştü. Her neyse. Şuraya da şöyle atlayabilirsek atladık. Buraya da tıklayalım. Herobrine ıkınıyor. Ark, ark, Herobrine ölüyor. Ne yapıyorsun Herobrine? Ne kadar garip sesler çıkartıyorsun. Herobrine de oradan bize yine laflar atmaya devam ediyor ve level 3'teyiz abi. 2 bayağı beni zorladı. 3 hatta bayağı bir zormuş. Evet, buzlar var, kaktüsler var. Burada mesela Game Mode 0'a bir geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü diğerini birazcık daha şeyde. Game Mode 0'a geçelim. Eğer bu da çok böyle yapamazsak tekrardan Game Mode 1'e geçelim ve evet, ilkinde öldük abi. Ne? İntihar, tamam. Evet, ilkinde öldük arkadaşlar cidden. Allah! Abi ben bunu nasıl yapacağım? Böyle zıplaya zıplaya acaba buslanabilir miyim? Evet, buslanamam. Parkur mapleri de insanı gerçekten de hem çok sinir ediyor hem de uyuz ediyor yani, çok zor abi. Dur, Game Mode 1'e geçiyorum, cidden çok zor. Bunu hatta bayağı bir zor yapabilirim ya. Hadi hadi, Allah!
Abi nasıl yapabileceğim ben bunu, bir dakika. Şöyle yaptık mı? Hadi işte bu, tamam, birinciyi geçtim, hadi. Bu bayağı bir zordu. Bu kolay zaten. Evet, buralarda zormuş. Evet, bunu da geçtim. Buradan buraya atlayabilir miyim? 1, 2, 3, 4, 5 blok var yani. Ama buz olduğundan belki başarabilirim. Armorların kalmış. Evet, başardım. Hadi son şey. Allah, burada düştük. Neyse, geri dönelim hemen. Tekrar Allah, yine düştük abi. Durun arkadaşlar, durun, başaracağız bunu. Yine düştük. Yine düştük, yine düştük. Yine düştük abi. Hayım yine düştü. Yani şimdi ben Game Mode 0'da oynasam buradan kim bilir burayı geçmem kaç saat sürecek yani. Neden ölünce en başa atacak. Geleceğim geleceğim, yine bayağı sıkıntı olacak. O yüzden Game Mode, yani video çekiyorsanız bu öyle mapleri Game Mode 1'de çekmeniz çok daha mantıklı arkadaşlar. Video çekmiyorsanız da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tabi daha ben geçemeyeceğim burayı ya. Hani cidden geçemeyeceğim çünkü bayağı bu map'i kim yaptıysa psikopat bir şekilde yapmış ya. Tam bir Herobrine'e yakışan bir map yapmış adam. Ve buradan buraya atlayamayız ki zaten cidden, hani mantıklı da gibi gelmiyor ama büyük ihtimalle atlanıyordur, ben atlayamıyorum şu an. Veya atlansa bile yani böyle oranı da bayağı bir düşüktür atlama oranı. Deniyorum hala şu an, bir haber yok arkadaşlar, olmuyor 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 maalesef. Neyse, ben buraya geçiyorum cidden, çok fazla oyalanamayacağım. Hemen pembe armorlarımızı giyelim. Sarılar gitti, pembeleri de maalesef gidettirdim. Neyse, armora gerek yok zaten. Evet, ne verdi bize? Jump boost verdi. Tavşan gibi zıplayalım mı? Tavşan gibi zıplayalım mı? Aa, tutunamadık, tutunamadık. Tamam, tekrar tekrar tekrar, hadi. İlk denemede olmadı. İkinci denemede olur mu? İkinci denemede oldu. Hadi buraya da zıplarsak iyi olur. Tamamdır, buraya da zıpladık. Artık Game Mode 0'a geçmek istiyorum. Çok da tabii Game Mode 1'de durmak istemiyorum. Nasıl? Nasıl olamaz? Hile mi yapıyorsun? Bana hacker diyor. IsmetRG hacker diyor. Olamaz. Hack yapmıyorum Herobrine'cim. Hack yapmıyorum. Ben hile değilim. Oo, burada. Burada bayağı bir garip şeyler var arkadaşlar. Garip butonlar var. Butonların üstünden zıplayacağız diyecektim ki maalesef düştük. Her neyse. Şu kafamı çarpıyorum abi. Koca kafamı çarpıyorum ya. Cidden hani bayağı garip bir şey. Evet, geçtim. Bunu da geçtim. Bunu da geçtim. Hadi. Orada bir tane daha var. Buraya da atladım. Butonların üstünde dans ediyoruz gençler. Hemen şuraya da atlayalım. Büyük ihtimalle de burada da görünmez blok olarak da ne yapmış olabilir? Ya command blok ya da bariyer yapmış olabilir ya. Çünkü onlara görünmez yapmanın bir yolu var. Zaten bariyerler bildiğim kadarıyla eğer bir şey yapınca gözükmüyor. Command bloklarda aynı şekilde büyük ihtimalle ama bariyerdir. Neyse, ona da Allah düştük abi <laughs> ya. Kendi kendime düştüm var ya. Salaklanırken orada bariyer mi command blok mu derken düştüm. Bana ne ya? Bariyerse bariyer, command bloksa command blok. Ne yapayım ama büyük ihtimalle bariyer çünkü level 2'de mi ne dikkat bariyer yazıyordu. Onlarda da görünmez blok vardı. Bu da büyük ihtimalle bariyerdir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, iyi gidiyorum şu an.
Tamamdır. Burada az önce salaklanırken düşmüştüm. Bu sefer düşmeyeyim. Tamamdır. Bayağı şu an iyi gidiyoruz ve ne zaman bitecek bu parkur? Pressure plate'e falan geldik. Hoppa, pressure plate'e bastık. Tamam. O torch'un üstünde duruyoruz. Evet, birazcık zorlanabilir. Oha. Yok artık, çüş dev abi. Buradan buraya atlama olasılığım var mı benim? Siz inanıyor musunuz buna? Ben inanmıyorum açıkçası. Ve düştüm abi. Durun, Game Mode 1'e geçeceğim. Çünkü bu bayağı bir zorlayabilir hani. Hatta belki de yine buralarda bir görünmez blok olabilir. Hiç gözükmeyen blok öyle atlanıyor olabilir ama evet, buradan buraya atlanılmaz arkadaşlar. Cidden atlanılmaz. Görünmez blok var mı? Bir bakayım. Görünmez bloğu da göremiyorum. O yüzden geçeceğim. Çünkü hani cidden buradan buraya atlanılması imkansız bir şey. Şöyle tekrar hatta bir denemek istiyorum birkaç kere daha. Yok abi, yok. Cidden olmaz. Büyük ihtimalle görünmez blok var. Ben göremiyorum. Neyse. Tamam, checkpoint'i de açtık. O zaman Game Mode 0'a geçelim. Yani birazcık hile yapıyor gibi oluyorum ama video çektiğim için, yoksa yapmam sizlerin eğlenmeniz açısından. Yoksa dediğim gibi bu parkur yapması bayağı bir uzun sürer ve sıkıcı olur arkadaşlar. O yüzden bunu gerçekleştiriyorum. Tamamdır, son şeylere geldik ve dın dın dın. Ne oldu lan Herobrine? Ne oldu? Hani geçemezdim? Hani geçemezdim? Geliyorum. Evet, hayattayım. Hala hayattayım. Ölmeyeceğim Herobrine. Geliyorum, bekle. Bekle. Geliyorum Herobrine. Senin hatta öldüreceğim seni, tamam mı? Abi. Yine mi lavlı yerler? Lavlı yerlerden cidden bıktım abi. Neyse, Game Mode 1'e geçmeyeceğim. Hadi bir deneyelim önce Game Mode 0'da. Diyecektim ki denemesek daha hoş olacakmış. Hop hop. Abi ciddi misin sen, buradan oraya atlayabilir miyim? Atlayamadım. Yaşıyorum yaşıyorum Herobrine. Hemen armor giyelim abi şöyle. Hemen armor giyelim. Yaşıyorum. Hop, yaşıyorum hala. Hala yaşıyorum. Hadi. Hadi yana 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 gidecektim ki maalesef düştüm. Orada blaze falan vardı. Ve yine Game Mode 1'e geçiyorum arkadaşlar yani. Hop tamamdır. Buradan buraya atlaması da birazcık zor açıkçası. Evet, düştüm yine. Bayağı bir zor parkur. Aa! Aa! Oh, abi siz ne yapmışsınız ya? Siz ne yapmışsınız? Abi ben nasıl atlayayım oradan oraya ya? Of! Olmuyor ya. Başaramıyorum abi cidden. Ya parkurun bokunu çıkartmış adam, affedersiniz ama bok. Aa, atladım lan. Var ya ya, çok tam şu ucuna değiyorsunuz ya. Adam öyle bir yapmış ki yok artık ya. Herobrine manyak mısın nesin abi sen ya? Bu map'i yapan adam da zaten Herobrine gibi bir şey. Baksana, bu da bir ayrı psikopat ya. Yine tam ucuna atlayacağız galiba atlayabilirsek. Tam şu ucuna bak, sivri yerine atlayabilirsek atlayacağız ama atlayamıyorum, lanet girsin ya. Hadi. Hadi. Abi. Sinirlendim iyice. Hay Allah'ım. O sivri yerinin ben senin. Dur ya, dur. Abi. <laughs> Cidden. Hay. Durun durun, yapacağım bunu. Bunu yapacağım. Ananı ya, dur ama ya artık. Küfür edeceğim abi cidden.
Hay sikeyim, ben geçiyorum buraya. Kusura bakmayın ama cidden çok adam öyle bir yapmış ki yani. Bir saat bununla uğraşmanız lazım. Bir de Game Mode 0'da olsam düşünseniz yani tekrar ta oradan geleceğim geleceğim. Buradan oraya atlayacağım ya. Bu kadar da olmaz. Vallahi sinir krizi geçireceğim ya. Hayır, en sonunda videoyu kapatıp çıkacağım abi. Adam öyle bir zor yapmış ki ağlattı beni, resmen ağlattı ya. Harbiden ağlattı adama. Şimdi buradan buraya mı atlayacağız? Yine abi enterastik şeyler atladım. Evet atladım. Galiba yine son anda böyle atladım. Parçacıklar falan havaya çıktı. Şimdi şu merdiveni atlayalım. Örümcek adam gibi merdivenlerde durursak güzel olacak. Tamamdır. Evet, iyi gidiyoruz şu an. Buralar zaten kolay ya. Buralar klasik parkurlar da adam bazı yerler hani öyle bir yapmış ki zaten ben de çok öyle parkur oynayan bir insan değilim Minecraft oynadığım sürece yani. Mesela tüm Minecraft oynadığım süre boyunca en az belki de parkur oynamışımdır yani. Bu ne abi? Oo, sen kime fake atıyorsun abi? Sen kime fake atıyorsun? Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Büyük ihtimalle zıplayarak geçeceğiz ve geçtik. Tamamdır. Geliyorum Herobrine. Bunu başaracağım abi. Yanlışlıkla uçtum az önce. Neyse, hiç sıkıntı değil. Tamamdır. Bunu daha sonunda bitirdik sinir krizi geçirerek. Aa, Herobrine ağlıyor. Herobrine ağlıyor ve parkur level 6. Tamam, artık Game Mode 0'a geçsek mi abi? Game Mode 0'a geçiyorum, sonra uyuz oluyorum. Bu görünmez parkurmuş arkadaşlar. Game Mode 0'a geçelim. Gördüğünüz gibi bu bariyerlerden var. Evet, bir tanesini gördüm şurada. Tamamdır. Diğeri nerede? Diğeri burada. Hop. Diğeri nerede? Diğeri burada. Bu kolaymış aslında ya. Değil mi? Çok da zor değil. Sadece birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Diğerleri hem dikkat an şu ağzıma ben sokayım abi. <laughs> Cidden şu ağzıma sokayım ya. Aa, bariyeri kırdık yanlışlıkla. Bak, bariyeri görünce de görünmez oluyor. Neredeydi o? Ha tamam, burada. Tamam abi. Çok iyi. Hadi bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Buna inanıyorum. Buna gönülden inanmam lazım. İnanmazsam başaramam. İnanmazsam başaramam ama ben inanıyorum. Abi yani cidden uyuz oldum ya. Cidden çok yani başarısız oyunlardaki gibi olacak. Yanlışlıkla da şuraya kırıyorum. Ya tam atlayacakken yanlış space tuşu bırakıyor, bir şey oluyor, algılamıyor. Orada zıplayamadım yani. Bak yine aynısı oldu. Zıplıyorum ama space algılamıyor. Sokayım space'ine senin ya. Durun, game mode 1'e geçeceğim. Bu benden kaynaklanan bir sorun değil yani, çünkü çok bu basit bir parkur ve ben zıpladığımda space algılamıyor abi. Tamamdır. Evet, bu da burada. Bu burada. Bu burada. Game Mode 1'e geçince de nedense kolayca yapıyoruz yani, rahatladığım, bak yine space zıplamadı, gördünüz mü? Yani yoksa blokları buluyorum ama zıplamıyor işte arada sırada bizim oyuncumuz. Bak yine zıplamadı abi. Blok görüyorum orada, bloğa zıplayacağım, zıplamıyor nedense ya. Benim klavye falan GG oldu zaten hepsi.
Tamamdır, bunu da geçtik. Ve End'e geldik. Olamaz. Dın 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 dın. End maceralarımız başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. End'e geldik ve Herobrine'in galiba sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Herobrine'i öldürebilirsek öldüreceğiz. Herobrine'i öldürmek kolay bir şey değil ama inşallah Allah'ın izniyle biz bunu başaracağız ve Steve'in intikamını alacağız. Hala hayatta kalacağız. Öldüremesek bile hala hayatta kalacağız. Orada öldürdüm sandım ama fake attı bize ya koca kafalı. Vallahi nasıl fake attı anlamadım abi. Dur, uçtum ben yanlışlıkla. Tamamdır. Şuradan tekrar zıplayalım. Hop hop, gaza geldim abi. Bitti mi? Bitti mi? Oo, bitmemiş daha. Bitmemiş. Abi bu zor. Cidden bu zor. Bir dakika. Bunda combo yapmamız lazım arkadaşlar bu parkur tiplerinde. Yine zıplamadı benim efsane klavyem. Hay Allah'ım ya. Abi siz ne yapmışsınız bunları ya? Abi dur. Vallahi sinir krizi geçireceğim. Abi çok erken atladım ya. Durun. Hadi. Ananız. Ya bak sokayım böyle işe ha. Yeter ya. Yeter. Abi. Dur. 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 Hadi. Abi götüme kına yakacağım var ya bu şeyi bitirsem artık. Yeter ya lütfen. Lütfen artık saçmalamayı bırak ya. Hani cidden artık saçmalamayı bırak. Bitireyim abi. Bu kadar da gerek yok ama ya. Ananı. Amına. Of of dur. Buradan devam edeceğim. Abi adam tamam, güzel. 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 Aman dikkat abi. Hadi bunu başarabilirim. Evet, çok iyi. Çok iyi. Gaza geldim şu an, geliyorum Herobrine. Geliyorum. Hayatta kalacağım. Hayatta kalacağım hadi. Hadi. Çok iyi abi. Checkpoint falan olması lazım bak bu tip yerlerde. Sonra neden Game Mode 1'e geçiyorsun? Tamam. Devam abi. Al. Durun. Sakin. Şuradan devam ediyoruz. Hop. Atlayamadım yine. Şöyle yapalım o zaman. Hop. Hadi. Abi buraya atlaması cidden kolay bir şey değil ya. Yani şöyle bir şey yapmak lazım. Bakın yine olmadı. Oranı tutturmak lazım ve bu oranı tutturmak kolay bir şey değil. Evet, tutturduk şu an. Tamamdır, geliyorum. Bitti mi? Lütfen bitmiş olsun. Lütfen bitmiş olsun. No. No dedi Herobrine. Hadi lütfen bitmiş olsun. No yok. Yes. Yes, işte bu be. İşte bu lan. İşte bu. Herobrine'ı öldürdük abi. Parkuru bitirdik, hayatta kaldık. Allah'ım sana şükürler olsun cidden. Şu an yani koltuk falan gitti. Çünkü bayağı bir zor bir parkurdu. Oynadığınız için teşekkürler yazıyor. Blank falan yazıyor arkadaşlar burada. Notch da burada bize teşekkür etti. <laughs> Evet, teşekkür etmemiş, sadece onu öldürdün kazandım falan demiş. Arkadaşlar cidden çok zor bir parkurdu. Birazcık küfür ettim, kusura bakmayın, sinirlendim falan, kusura bakmayın. Neyse. Beğenirseniz teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.